Gelelim günümüze. Peygamberin vefatından sonra salat yani Kur'an'ı anlama, öğrenme dersleri namaza dönüşecektir. İmam ve cemaat dikildiği yerden bir Fatiha, bir kısa sure okuyup sağa sola selam verip arkasını dönüp gideceklerdir. Okuyan ve dinleyen hiçbir şey anlamayacaktır. Arkasını dönüp gidecektir. İstersen sabahtan akşam kadar Euzu Besmele çek. Şeytan baştan eksik olmaz. Şeytan zaten bunu istiyor. Dikilerek Allah'ın ayetlerini Allah'a geri oku. Sağa sola selam ver, arkanı dön ve git diyor. Allah ise vahyini kullar karanlıktan aydınlığa çıksın, batıllardan, kötülüklerden yani haramlardan arınsın, temizlensin, tertemiz erdemlerle yaşasın diye indirir. Farz olan Kur'an'ı anlamak, öğrenmek ve iman etmek, yaşantıda uygulamaktır. Şeytan böylelerine etkisi yoktur. Kuşkusuz okunan yani öğretilen Kur'an'a iman etmiş ve Rablerine tevekkül eden kimseler üzerinde şeytanın bir hükmü yoktur.